Türkiye'nin tamamen ücretsiz ilan sitesi ilanet.net'in katkılarıyla. Ses, görüntü akıyor. Selam dostlar, ben Ahmet Kaçar. Yine bir bahçe düzenleme videosuyla birlikteyiz sizlerle. Bildiğiniz gibi bir önceki bölümümüzde acayip yormuştu bahçe bizi. Çünkü her tarafta o bahsettiğim birinci videomuzda bahsettiğim dikenli sarmaşık var ya. Bütün ağaçları, bütün çalıları o kaplamış ve bir tane küçücük, yani bilekten daha ince bir dalı bile çekemiyorduk sarmaşıklardan dolayı. Şimdi şansımıza o gün videoda da denk gelmiş olabilir, bilmiyorum. Yakınımızda ekskavatör çalışıyordu, paletli kepçe. Şimdi kırıcılı olarak çalışıyordu orada. En son benim aklıma da şey geldi, hani önümüzdeki günlerde zaten kepçe çalıştıracağız. En azından hazır oradayken, çünkü bunlar tırlarla götürülüyor bir yerlere. Ve bir yerden bir yere götürmek ciddi bir maliyet. Hazır orada bulmuşken kepçeyi hemen çalıştıralım dedim. Ve şu an 3. bahçe düzenleme videomuzda kepçeciyle görüştük. Birazdan kepçe çalıştırmak için oraya gidiyoruz. Birkaç saatimiz var muhtemelen. Bunun için fırsatımız var. Ve bunu değerlendirmeye çalıştık. Hazır yağışlar da gelecek. Yağışlar gelmeden bunu halletmeye çalışıyoruz. İnşallah bugün çok daha hızlı bir şekilde bahçe ilerlemiş olacak. Hem drone görüntüleriyle hem de normal görüntülerle sizleri buluşturmuş olacağım. Bakalım, şimdi biz yola çıkıyoruz. İnşallah bugün bütün o işleri halletmiş oluruz ve bir sonraki videomuzda bambaşka tertemiz bir bahçe görmüş oluruz. Birlikte sizlerle fidan seçmeye gideriz. Birçok iş yaparız. Bakalım, görüşürüz. Zaman ne gösterecek. Şimdi biz yola çıkıyoruz. Cesur. Cesur. Görüşürüz oğlum. Hadi kendinize iyi bakın.
Evet dostlar, kepçe yaklaşık 1 saat çalıştı. Yani sürpriz bir şekilde gelişti olaylar aslında. Sadece bulunduğumuz bölgeye yakın bir yerde kırıcı kepçe çalışıyordu, ekskavatör. O sayede yanlarına gitmiştim, tanıştık operatörle. Ve dedim böyle böyle bize de burada ihtiyaç var. Kısa sürede de gelebilecekleri bir yerdi zaten. Hem kiralama anlamında daha avantajlı oluyor bu şekilde. Yoksa yayladan veya Tarsus'tan direkt buraya gelmesi bizim için çok daha uzun sürerdi ve saat yazmış olurdu. Şimdi dünkü çektiğimiz yerlere bakalım. Bir de şu an ne durumda ona bakalım. Bakın ekskavatör burada. Namrun hafriyat bu arada. Şu kocaman kocaman kayalar çıktı. Bunlar da kulübe yapacağımız yerin altında yerleştireceğiz. Temel niyetine. Çok daha sağlam olacak bu sayede. Bir saniye. Şöyle. Gördüğünüz gibi şu bölgeye yerleştirmeyi planlıyoruz. Şuraya. Burada yol pudra tozu gibi çok acayip bir toz ortaya çıkartıyor yazın. O yüzden evi çok kulübe yapacağımız zaman çok tozmasın diye mecburen şöyle yoldan biraz daha çekiyoruz. Bir de çekme mesafesi olsun diye. Kendimize düşen arazinin içerisine. Aşağı bölgede göstereyim. Şu kayaların hepsi tabana yerleştirilecek. Biraz daha hem de bahçeden de daha yüksekte olmuş olacak bu sayede.
Dünkü çalıların olduğu yer, bizi o yoran çalıların hepsi şuradaydı işte. Şu anda da yanıyorlar. Yani işin hızlanması ve keyif çayı içmek çok keyifli. İyi motive ediyor insanı. Normalde arazi şu köşeye kadar gidiyor. Fakat yan taraftaki komşumuz Mustafa abilerin yolda yıllardır buradan verilmişti. Yani ortaklaşa kullanılıyor burası. Şöyle şu köşeye kadar gidiyor. Şu ağacın olduğu yere kadar. Küçük ağacın. Şimdi bu büyük olan taşların bütün hepsi yukarıya alınacak. Şu taracı da bozmayı planlıyoruz. Kademeyi. Tatlı bir eğimle aşağıya doğru gelecek arazi. Sonra bunlarla işte binanın olduğu yere büyük kayaların arasını doldurmak için şu kayaları da toparlayacağız. Dünküne göre görüntü değişimi böyle. Zaten drone görüntülerinden de göreceksiniz. Buralar komple temizlenecek. Yağışlardan önce bunu yapmamız çok güzel oldu. Çünkü önümüzdeki günlerde planlama yapıp demin de dediğim gibi fidan almaya başlayacağız. Ne gibi ekimler yapacağız? Biz burada açıkçası ticari bir şey düşünmüyoruz. Eş dostla geldiğimiz zaman insanlara ikram etmelik, kendimiz yemelik. Meyve sebze yetiştirmeyi planlıyoruz burada organik olarak. Dolayısıyla ticari bir kaygımız yok. Yani bir dönümün bütün hepsini işte nektarin yetiştireceksek mesela bir dönüm komple nektarin olmak zorunda değil. Nektarin, ağaç kavunu, işte şeftali, limon, ya bu tip birçok şey ekilebilir. Aynı zamanda dünyanın en acı biberi. Belki tarlaya balık ekeriz. Şöyle ortaya güzel bir havuz yapılabilir. Yani farklı düşüncelerimiz var. Şu ağaçlara bilerek dokunmadık henüz. Evet, şimdilik bu şekilde. Birazdan yine devam ederiz. Ustalar bu arada yemek molası verdiler. Yemeğe gittiler. Gelecekler birazdan. Devam edeceğiz.
Evet dostlar, biraz gürültü geliyor ama umarım, öyle umuyorum ki ses de güzel geliyordur size, benim sesim. Şimdi geldiğimiz son nokta şu. Kayaları söktürdük. Aşağıdaki büyük olan kayaları da getirdik buraya. Şunlar birazdan buraya gömülecek. İstinat duvarı gibi buraya taş duvar örülecek. Ve üzerine temel görevi görsün diye bina yapmayı düşündüğümüz yeri buraya planladık. Kayalar getiriyoruz buraya yavaş yavaş. Ve şu ortada ağaç istemiyorum çok fazla. Bu zeytinleri de şöyle kenarlara köküyle söktürüp 3 tanesini diktik mesela. Şu diğerlerini de aşağı tarafa dikmeyi planlıyoruz. Takım dediğimiz bahçenin dış sınırlarına ekmeyi planlıyoruz. Erdem de burada. Dikkatli olun. Bazı kayalar çok köklü olduğu için çıkartmak çok zor. Şu aşağıda dün bayağı bir uğraşıyorduk. Çok şükür hepsinden kurtulduk. Şu bahçedeki aşağıdaki kademeden kayaları teker teker alıp bu büyükler buraya dizildikten sonra araları dolduracağız. Eğer beton dökecek olursak o şekilde yaparız yine.
Ahmet Kaçar.
Burası bayağı bir kayalık. Kademe yapıldığı için oraya.
Aşağıdaki ateşimizin de son durumu şöyle. Bu kayaların hepsi buradan temizlenecek bu arada. Yani neredeyse hiçbir şey kalmadı. Şu büyük kütüklerden umarım köz alabiliriz. Yine CZN Burak'lık bir ateş çıktı burada. Yine bir 50-100 kişilik yemek çıkardı buradaki odunlardan. Ama çok fazla uğraştıkça bu sefer kepçe maliyeti artıyor. Yani kepçenin maliyetini çok iyi planlamak lazım bu tip durumlarda. Çünkü yakıt maliyetlerinden dolayı kepçe saatlik ücretleri de çok arttı. Bu yüzden yani çok yönlü bir planlama yapmak gerekiyor. Şuraya şöyle geniş bir temel düşünüyoruz şöyle. Yüksek. İnşallah güzel olur. Şu zeytinler de gidecek. Harnıp söküldü. Aşağıya ekeceğiz onu.
Tabii. Bir de düzgün bakarsak.
Belki kaya nedir demek bayağı büyük.
Ha? Sporcular geliyor bu arada. Koşu yapıyorlar galiba. Maratoncular mı ki? Bu arada burası tabii zemindeyken, doğal zeminindeyken otlarla kaplı olduğu için toprağın yapısını tam göremiyorduk. Hani sebze vesaire ekmediğimiz için, hiç kazmadığımız için. Fakat şu an görüyoruz ki çok güzel bir toprağı varmış.
İyi. Şunu şu ucundan biraz daha iteklesene. Şu uçtan biraz daha itekle, şöyle geniş alsın biraz. Sonra öbür aşağıdaki kayaları gönderebilirsin buraya. Heh. Evet. Dostlar, sonunda bahçemizin düzenlemesi, yani en azından şimdilik kepçeyle yapılacak işlemler sonuçlandı. Şöyle.
Havada iyi olsun. Yok, güneşli iyi
Şuralar olduğu gibi çalı içerisindeydi komple.
Soğuyor.
Bugün şu ortadaki zeytinleri kenarlara ektik. Buraya, şuralara. Gördüğünüz gibi şunları ellemedik, şu ikisini. Şu diğerleri de yeni yapılanlar. Komple tertemiz oldu. Söktürebildiğimiz taşları söktürdük. Aşırı köklü olmayanları. Ve şöyle bir teras oluşturduk burada.
Şu şekilde. Planlamamıza göre önümüzdeki zamanlarda inşallah nasip olursa kapıyı buradan bırakıp işte buraya otopark gibi bir alan yapmayı düşünüyoruz. Sonrasında buradan merdivenle şu terasa çıkıp, burası şöyle bayağı bir yüksek bahçeden aşağıdan göstereyim. Şu şekilde teras. Sami el salla. Şöyle toprak.
Merhabalar.
Toprak gayet güzel.
Görüyoruz. Yine Ahmet Kaçar iş başında.
Evet. Evet. Bizden bugünlük bu kadar. Gel babacığım.
Ömer de gelsin.
Biz kaçar. Kendinize iyi bakın. Evet dostlar. Bugünlük bizden bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Ben Kaçar, Ahmet Kaçar.
Ben de Erdem Kaç. Erdem. Erdem. Annem. Erdem. Annem.
<laughs>